Merve'ce Etkinliklere hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese merhabalar. Evet, biz bugün ne yapacağız? Biz bugün yerli malı için çok güzel çilek şeklinde hediye kutusu yapacağız. Hediye kutumuz için kare bir kartonumuza ihtiyacımız var. Kırmızı. Bir de kare yeşil kartonumuza ihtiyacımız vardı. Koyu renkte seçebilirsiniz yeşilinizi. Şimdi nasıl yapacağımızı anlatmaya geçebilirim. Evet, ortadan ikiye katlıyoruz. Açtık. Tekrar bir ikiye daha katlıyoruz. Sonra üçgen şekilde yaparak katlıyoruz. Bir üçgen daha yapıyoruz diğer taraftan. Açtığımız zaman bakın şu çizgilerin oluşması gerekiyor. Şimdi katlayalım. Üçgen şekline getirdik. Şimdi şuradan çizeceğiz ve keseceğiz. Daha sonra burayı kalıp olarak kullanacağız. Diğer tarafları da o şekilde keseceğiz arkadaşlar. Evet. Bu benim kalıbım. Bir tane kalıp çıkartırsanız işiniz daha kolay olur. Şimdi buraya böyle yapıyoruz. Üçgen şekline katlıyorum. Bakın burayı yaptım. Burayı keseceğim. Diğer tarafınkini çıkartacağım. Evet, bakın iki tarafı da kestik. Şimdi onu da şu şekilde bakın katladım.
Burayı çiziyorum. Şimdi şöyle çevireyim ve bu tarafı çiziyorum. Şimdi buraları da kesip geliyorum ben. Sonra ikiye katlıyoruz. Bunun bir bölümünü iki katlı bir şekilde kesip çıkartıyoruz bakın. İşte daha sonra buradan da şu şekilde birini kesiyoruz. Şurayı düzlüyoruz. Artık yavaş yavaş oluşmaya başladı. Oluşmadan önce evde tahta kaleminiz varsa tahta kalemle de yapabilirsiniz. Benim kuru boyam olduğu için tahta kalemim yoktu ya da siyah C D kaleminiz varsa C D kalemlerle de çileğin noktalarını yapabilirsiniz. Benim tahta kalemim olmadığı için ben yapıştırmadan önce rahat bir şekilde siyah noktalarını yapmak istedim. Yapıştırıcımızı sürüyoruz o kestiğimiz yere. Daha sonra içine doğru bakın yapıştırıyoruz. Evet, burası oluştu. Şimdi çileğimizin yaprağının yapılışına geçelim. Yine küçük bir karem var. Onu da aynı şekilde katlayarak yapacağım. Birinci katlamam, ikinci, daha sonra köşelerden gene üçgen yaparak bakın. Şimdi tekrar bir daha yine o kat izlerini oluşturmaya çalışıyorum. Bakın izler oluştu. Şimdi bunu birinci üçgen şöyle katlıyoruz. İkinci üçgeni yapıyoruz. Bir daha katlıyoruz. Üçüncü üçgeni yapıp Şöyle katlı bir şekilde yaprak şeklinde kesiyoruz. Şöyle minikçe açmadan da ucundan keselim. Evet. Şimdi bunun içine istediğinizi koyabilirsiniz. Ben kuru yemiş koyacağım. Siz şeker koyabilirsiniz. Başka şeyler de koyabilirsiniz. Ufak buna sığabilecek. Boyutunu büyük yapmak isterseniz, e, karemizi biraz daha büyüterek yapabilirsiniz. Bunun için iple yapacağım. Siz başka şey de uygulayabilirsiniz. İp, lastik, misina. Evet, bakın. Şöyle bu iki ipi o kestiğim delikten geçiriyorum. Şönül varsa şuraya şönülle de sapını yapabilirsiniz. Evet, çok güzel oldu. Görünümü gerçekten bir çilek gibi. Bunu oğlumun arkadaşları için yaptım. Yaparken de oğlum bana yardım etti kesiminde. Yaprağın karelerini oğlum kesti. Birlikte arkadaşlarına sürpriz bir hediye yapmış olduk. Ben içine kuru yemiş koyacağımı söylemiştim. Siz ne isterseniz onu koyup ufak hediyeler yapabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Abone olmayı unutmayınız.